Yeniden merhabalar sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım o ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Başaklar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarımız var. WhatsApp'tan bize mesaj atabilir. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Sadece mesaj bırakanlara geri dönüş yapayım. Çünkü e, çok yoğun bir dönemden de geçeyim sevgili Başaklar. Videolar kolektiftir, kişisel değil. Yorum yaparken, izlerken, beğenirken e, genel olduğunu, kolektif olduğunu da unutmayın ki arkadaşlar videoların devamı gelsin. Çünkü bazı arkadaşlarım özel ve kişiselmiş gibi yorum yapmışsınız. Hayır, özel ve kişisel değil. Özel ve kişisel danışmanlıklarımız tabii ki de vardır. Şimdi ben fincanınızın içini gösterirken canlar o ciğerler, sizler de kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede ben de videolarımı hızlı bir şekilde yükleyeceğim sevgili Başaklar. Öncelikle büyük bir sıkıntı, yüreğinin tam orta yerinde büyük bir sıkıntı ve sen bu sıkıntıyla mücadele edilsen, uzun zamandan beridir verdiğin bir mücadele ve göz, iki çift göz görürsen mi? Hem göze nazara gelirsen, hem işlerin ters gidiyor, hem de elini attığın sanki böyle var ya elinde kuruyor gibi oluyor ve sen bu durumdan dolayı çok muzdaripsen de diyebilirim. Çok zorlu zamanlardan geçebilirsen, depresyon yaşayabilirsen, kafa karışıklığı yaşayabilirsen, bunun yanı sıra sanki böyle var ya auranın verdiği yükseklikten kaynaklı da sanki böyle sürekli modun düşüyor ve sen modunun neden düştüğünün farkında değilsen sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. İki elini açmış dua eder vaziyette biri var. Bu duaların kabul olmaması için hiçbir sebep yok. Çünkü neden? Bakın bu dualardan sonra sanki böyle var ya inancın yükseli, sanki böyle var ya hayata bakış olan açın değişi. Yani mesele sadece birinin ya da birilerinin bir şey söylemesi değildir. Buradaki asıl mesele senin kendine olan inancındır ve kendine olan inancınla beraber başarıyor hale gelirsen sevgili Başak. Karınca gibi mücadele eden, arı gibi mücadele eden, rızkını böyle yerden toplayan biri var. Ve bu kişi gerçekten günün sonunda öyle bir mutlu oluyor ki bakın Ne çıkmış arkadaşlar? Böyle var ya, hani keskin kılıç vardır ya, sihirli bir değnek. Sanki böyle var ya, bu mücadelesini verdikten sonra, çabasını verdikten sonra sihirli bir değnek değmiş gibi sanki hayatında birçok şey değişiyor. Özellikle gitmek istediğiniz yollarınız var. Bu yollara altılı geçen, dokuzlu geçen bir dönemde gideceksiniz. Ve bu yollara gidip geldikten sonra artık bu büyük sıkıntıyı, gözü, nazarı, negatif enerji tamamıyla arkanızda bırakmış olacaksınız. Düne kadar sizinle uğraşan, sizi beğenmeyen, bir baltaya sap olamaz diyen insanlara karşı gardınızı alırsınız ve artık bilirsiniz ki etli ile sütlü arasında farklı bir şey var. Onun haricinde yerle yeksan olduğunu düşünenler var. Hani bir daha başaramam, bir daha beceremem, bir daha gün yüzüne çıkamam diyen arkadaşlarım var. Bırakın onu bunu, kendinize bakın. Sabah uyandığınız zaman ilk işiniz kendim için ne yapabilirim demeniz lazım. Çünkü sen ben demezsen sen dedirtmezler sevgili Başak. Y harfi ve uzun boylu bir kişi. Yakında bu kişiyle ortaklaşa bir iş yapabilir. Bu plan ve projeyi çizebilir. Artık bunları faaliyete koyabilirsin. Çünkü senin bu işe ihtiyacın var. Gün yüzüne çıkman için bu iş senin için kaçırılmaz bir fırsattır diyebilirim. Kendini tamamlayanlar, çabalarının karşılığını alanlar, destek görenler, sevinenler, buluşma yaşayanlar ve unutmayın diyeceğim o ki düne kadar şer gibi görünen demek ki senin için hayırlı şeylerdi, iyi şeylerdi. Ve şu an döktüğün gözyaşlarının tamamıyla sevinçten olması seni gün yüzüne çıkartıyor anlamına geliyor. Bazı beklediğin haberler var. Bu haberler birilerinin sırlarıyla ilgili, birilerinin mevzularıyla ilgili, birilerinin ihanetleriyle ilgili. Şu anki yalnızlığının kıymetini bil. Bu yalnızlık sana çok şey katacaktır. Özellikle sinsileri keşfedeceksin. Özellikle hayatındaki gelişmelere yön vereceksin. Özellikle korkularını yeneceksin. Daha önceden dost dediğin, can dediğin, ciğer dediğin kişiyle ikili bir görüşmen var. Yani bu kişiyle tek sefer değil, iki defa bir görüşmen var. Ve bu görüşmeden sonra artık armudun sapı, üzümün çöpü demeden sanki böyle var ya, yüreğinin ortasına böyle var ya oturmuş o sıkıntıyı kaldırmak adına bir şeyler yapacaksın. İşlerinde hızlanmalar yaşayan sevgili Başaklar, bu dönemde problemleri bitirmeye odaklanın. Çünkü neden? Alacak problemleridir, verecek problemleridir, aile problemleridir, aynı anda aile kurma isteğidir. Bu dönemde bunları bitirmeye odaklanın. Çünkü büyük bir deveniz çıkmış, bakın. Size doğru nasip de getirip kısmet de getiren, sizi yerden alıp göğe çıkaran bir deveniz var. Bunun kıymetini bilin. Ve uzun bir yol ama önü kapanmış. Bakın, önü kapanmış bir yol. Bu yola gitmek için can atışsınız. Belki de bu yol sizin kurtuluşun, kurtuluşunuz olacak diye hissediyorsunuz. Bazı şeyler zamanla olur, bazı şeyler de sırayla olur. Acele etmeden bugüne odaklanın sevgili Başaklar.
Bir konu var, içine girmişsen çıkamamışsan. Ve sen mücadeleni verdikçe birilerinin sana olan değersizliğini keşfetmişsen. Daha önceden bunlara öyle destek vermiştin ki senin sayende birçok şeyi başarmışlardı. Şimdi bu başarının yanı sıra bu değersizliği gördükçe artık bunların gitmesi, bitmesi, yani bir şeylerin tamamlanması gerekir ve sen bu konuları bu süreçte hepsini tamamlayacaksın. Aile içerisinde sağlık problemleri yaşayan bir kişi, uzun süreden beridir sağlık problemleri yaşayan bu kişinin artık size sevinçli bir haber vermesi, bununla beraber gün yüzüne çıkmanız, bununla beraber çok güçlü olmanız ve bu gücünüzü artık böyle var ya ispatlamanız. Yani kendinizi bir konudan dolayı ispatlısınız. Hani değilsiniz ki benim umudum annemdi, benim umudum babamdı, benim umudum abim ya da ablamdı. Hiç fark etmeksizin bugünkü umudunuza dört elle sarılısınız. Sanki böyle var ya, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Tek başınıza kaldığınızda, çok dua ettiğinizde, e, yanağınıza dökülen gözyaşları sanki böyle var ya yanağınızı yakıyor. Yani öyle derin, arzulu, tutkulu gözyaşları dökürsünüz ki sanki böyle o gözyaşları yanağınızı yakıyor da diyebilirim. Bu yanak yanması nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şeylerin gerçek olmasıdır. Bir şeylerin gün yüzüne çıkmasıdır ve artık senin gücünün üstüne güç katman demektir ve sen bu dönemde bunu başarırsan sevgili Başak. Bu da sizin tabağınızın içi canlarım. Öncelikle arkanızdan pişmanlık yaşayıp koştur koştur gelen bir kişi var. Ee, bu kişiyle bir yüzleşmeniz olabilir. Ya yarım kalan bir şeyleri tamamlayacaksınız ya da içinizde sizi baskılatan, baskın bir karakter olmanıza vesile olan o cümleleri kuracaksınız. Biraz sakin kalmanız, bir şeyleri bastırmanız sizin hayrınıza olacaktır. Çünkü dün yaşadıklarınızla bugünkü hissiyatlarınız aynı şey değil. İnsan e, duygularıyla ve hisleriyle aynı kişiye aynı şeyleri duyamaz. Duygular nedir arkadaşlar? Duygular herkese üzülmek demektir. E, herkese kahrolmak demektir. Bu bir merhamettir. Ama hissiyat nedir? Ona karşı bir his duyarsın. Onun için mücadele edersin. Bu da aşk demektir. Yani duyguyla hisler aynı şey değil arkadaşlar. Bunu da burada söyleyeyim. Masumsan ödülünü alırsan. Masumsan hayatın bereketlenir. Masumsan içsel dünyanda bir şeyler alevlenir ve sen bu alevlenen şeylerin içerisine birer odun daha atarsan sevgili Başak. Unutma ki Bazı gerçekler sırayla olur, bazı gerçekler kademeyle olur, bazı gerçekler de dan diye pat diye olur. Yani düşün ki menfaat ilişkisi nereye kadar devam eder? Düşman düşmanlığını nereye kadar yapar? Suçüstü yakaladığın kişiler neden gözyaşı döker? Bunlara odaklan. Çünkü sen birileriyle bağlarını, bağlarını güçlendirirken bu noktalara değinmişsen. Artık bu noktalara değinmen gerekir ve bu günler de geçer dediğin ne varsa o günlerin geçmesi için mücadele etmen gerekir. Yoksa günün sonunda üzülen sen olursan sevgili Başak. Temiz ferahlı bir gözyaşın dökülü arkadaşım. Gördüğün gibi temiz ferahlı bir gözyaşın dökülü. Artık geçmişi geride bırakıp geleceğe odaklanman lazım. Kendin için bir şeyler yapman lazım. Bu yaptığın şeylerin içerisinde neye imza atmak istiyorsan, hangi başarıya imza atmak istiyorsan, işinde mi, kariyerinde mi, aşkında mı, eğitiminde mi, çoluk çocuğunun saltanatında mı veyahut da geçmişte yaptığın hatalardan ders alıp artık onları bir daha yapmamak mı? Yani şu an içinde adını koyamadığın bir sıkıntı var. Emin ol ki bu sıkıntının adı mutluluk olacak. Emin ol, bu sıkıntının adı mutluluk olacak. Dene ve gör. Yani insan bir an böyle sıkılınca, bir an daralınca sanki bir şeyler düzelmez der ya. İşte o anda mutluluk gelir ve sen nereden geldiğini unutursan sevgili Başak. Gelelim tarotlarımıza. Bakalım sen ve aklındaki kişi neler yapıyorsunuz, neler yaşıyorsunuz. Bu dönem size neler neler verecek. Hatta şöyle biraz kameramı indireyim. <clears throat> Onunla karşılıklı güzel bir konuşman var. Bu konuşmadan sonra isteklerin var. Artık birdir, ikidir, üçtür. İsteklerin var. Benim bu isteklerim yerine gelirse ben ömürlük imza atarım. Ama benim bu isteklerim yerine gelmezse ömürlük seni hayatımdan çıkartırım gibi dayattığın ve direttiğin bir şey var. Evet, onu seviyor musun? Seviyorsun. İliklerine kadar seviyorsun. Seni kırmıştır, seni incitmiştir ama bunlar öyle kalıcı şeyler değildir, geçici şeylerdir. Bugün seninle çok gurur duyması, bugün seninle aynı pencereden bakması, bugün seninle fırtına gibi o aşkı yaşaması seni gerçekten gururlandıracak mı? Evet, gururlandıracak. Bu kişiye artık bir araya gelelim. Artık hayatımızda bizi ikilemde bırakan, sürekli bizi değişik yollara iten, aramızı bozmaya çalışan kişi ya da kişilerden kurtulalım diye diretisiniz. Dediğim gibi istekleriniz var ve bu isteklerinizi yerine getirmek için mücadele edirsiniz. Şu an bir geçiş yapıyorsunuz, bir üst seviye bir geçiş yapıyorsunuz. Belki söz Yüzüğünü kendi aranızda takıyorsunuz ama e, nişandır, düğündür, farklı bir şeylerdir. Bunu ileriki tarihlere atıyorsunuz. Sizin içinizde böyle var ya, sanki bol yeşillikli, bol güneşli, böyle alanı temiz, huzur, bol oksijenli bir yeri seçmek istiyorsunuz. Yani evinizi burada seçirsiniz. Çünkü neden? Bu sizin dileğiniz. Belki geçmişten bugüne en büyük arzunuz buydu. Hani evlenirsem böyle daha farklı bir yerde yaşamak istiyorum. İnsanın az olduğu, huzurun çok olduğu bir yer seçmek istiyorsunuz. Bu da sizin grubunuzdan kaynaklanıyor. Grup nedir? Siz Başak Burcu toprak grubundansınız. Daha çok böyle toprakla iç içe olmak istiyorsunuz ve bunu yıllar önce düşündünüz. Şu an faaliyete geçirirsiniz ve faaliyete geçirmeniz sizi bir üst seviye çıkartacak mı? Evet, çıkartacak. Para olarak yükseliş görünüyor. Manevi, maneviyat olarak yükseliş görünüyor. Kadersel olarak çok güzel bir döngüdesiniz ve şu an bu döngünün kıymetini bilin ve bu döngü size kutlama getirecek, başarı getirecek, huzur getirecek, nasip getirecek. Tabii ki sen mücadeleni verirsen bunlar hepsi gerçekleşecek. Biri ya da birileri çok konuşur. Çok konuşan her zaman boş konuşur. Hiç kimseye aldırış etmeden, dünü bırakıp bugüne odaklanarak, yarını yaşamak için hayal ederek. Çünkü her şeye giden yol hayallerimizden geçiyor. Hayallerimize ulaşmak için de mücadele etmemiz gerekiyor. Arı gibi mücadele etmemiz gerekiyor ki karşılığını alalım. Alıyor musun? Evet, alıyorsun. Hayalini kurduğun eş, hayalini kurduğun ev, hayalini kurduğun çocuklar. Yani demin ne dedim? Bol yeşillikli bir alan seçiyorsunuz ve bu bol yeşillikli alanda olmak için mücadelenizi verirsiniz sevgili Başaklar. Ayağınızın altına sabun koyanlara karşı gardınızı almanız gerekiyor. Bu dönemde sizi ayırmaya çalışanlar olabilir. Bu dönemde hayır bu bize göre değil, bu şöyle değil, bu böyle değil diyenler olabilir. Bunlara kesinlikle tamah etmeyin. Önünüze bakın, önünüz açıktır. Yani demem o ki sevdanıza sahip çıkın ki sonu sizin için mutluluk olsun sevgili Başaklar. Hoşça kalın.